Arkadaşlar merhabalar. Yeni videodan herkese selamlıyorum. Hoş geldiniz. Dostlarım şimdi sizlere nasıl kendinize internetten para kazanabilirsiniz bunu öğreneceğiz. Ee, sitenin linkini açıklama kısmında verdim arkadaşlar. Sizleri kayıt kısmına atıyor. Bu arada arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunu videonun başında da söyleyeyim. Çünkü Ponzi sitesidir. Şimdi dostlarım kayıt kısmına bizlerden bir tane e-posta istiyor. Şifre istiyor ve güvenlik şifresi, yani para çekeceğimiz şifre istiyor. Bu şifreyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Kayıt olduktan sonra hesabımıza giriş yapabiliyorsunuz dostlarım. Mesela ben hemen giriş yapayım. Giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bizleri direkt zaten sitenin ana sayfası karşılıyor. Bakın gördüğünüz gibi son duyuru. Buradan arkadaşlar sitede nasıl para kazandığınızı, ne kadar para kazandığınızı görebiliyorsunuz. Buradan sonrakine tıklayıp da yüz seviyelerinden ne kadar para kazandığınızı görebiliyorsunuz. Şimdi dostlarım site yatırımlı bir sitedir ama söylediğim gibi yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyorum dostlarım. Girecekseniz de kendi gönlünüzden de giriş yapabilirsiniz. Ben de öyle yaptım. Site arkadaşlar V I P mantığıyla çalışıyor. V I P seviyesi satın alıyorsunuz ve V I P seviyesi her gün sizlere belli bir kazanç sağlıyor. Ben kendime V I P biri aldım arkadaşlar. Bu V I P birin fiyatı on dolardı. Site on dolar yatırdım ve kendime V I P biri satın aldım. Şimdi diyelim ki siz de kendinize arkadaşlar herhangi bir tane V I P seviyesi satın almak istiyorsunuz. Onun mesela V I P biri alacaksınız. V I P birin fiyatı on dolar. Hemen ben kısmına tıklıyorsunuz. Yeniden şuraya tıklıyorsunuz. Buradan T R C yirmi U S D seçiyorsunuz dostlarım. Ve bizlere bir tane kripto adresi veriyor. Bu kripto adresine on dolar atıyorsunuz. Yani V I P seviyeniz e, fiyatı neyse atıyorsunuz bu kripto adresine. Attıktan sonra gelip şarj tamamla basıyorsunuz. Bastıktan hemen sonra arkadaşlar yatırdığınız hesabınıza geliyor. Yatırdığınız hesabınıza geldi diyelim. Hemen buradan ölçü kısmına tıklıyorsunuz. Gelip buradan kilidi açmak için tıklayına basıyorsunuz. On elmaya tıklıyorsunuz ve başarılı bir şekilde V I P seviyenizi satın alıyorsunuz. Ben V I P biri aldım. Gördüğünüz gibi mevcut seviye diyor. Şimdi her gün arkadaşlar yirmi dört saatte bir gelip buradan ölçüm başlatta tıklama hakkımız var. Her gün gelip bir kez buradan ölçüm başlatta tıklıyoruz ve V I P seviyemizin kazancını alıyoruz. Tabi arkadaşlar bu sitelerin ne zaman kapanacağı belli olmuyor. Bunu da söyleyeyim. V I P, V I P birden arkadaşlar bir nokta otuz beş dolar kazandı. Yani yaklaşık bir elli T L falan, kırk elli T L falan kazandık. Ee, az veriyor ama yapacak bir şey yok dostlarım. Size gelip bir göz atın. Kafanız uyarsa girersiniz, uymasa da girmezsiniz. Tamamen sizin keyfinize bağlı dostlarım. Sizden böyle para kazanıyoruz dostlarım. Ayrıca de arkadaşlarım davet etme kısmı var. Sizlere özel bir tane davet linki var. Bu davet linkiyle arkadaşlarını davet edersiniz ve davet ettiğiniz arkadaşınız siteye yatırım yaparsa kazanç sağlıyorsunuz ondan. Buradan ekibi görüntülüye tıklarsanız da davet ettiğiniz kişileri görebiliyorsunuz. Kaç kişi davet ettiyseniz buradan görebiliyorsunuz. Yani davet ettiğiniz arkadaşınıza yatırım yapmasını söyleyebilirsiniz. Ama ben yatırım tavsiye vermiyorum dostlarım. Söylemiyorum gibi Ponzi sitesi ne zaman kapanacağı belli olmuyor. Tekrardan söyleyeyim. Burada işte temsilci işbirliği var. Ee, aktivite var. Gelip bir göz atabilirsiniz dostlarım yani. Gelip bir göz atın. Ben kısmına tıklıyorsunuz dostlarım. Nasıl para çekeceğinizi de göstereyim. Geri çekilmeye tıklıyoruz. Buradan da paramızı çekebiliriz dostlarım. Hemen mesela ben buraya bin, e, bir üç yüz elli yazıyorum. Para çekme adresi B E P yirmi adresinizi yazıyorsunuz. B E P yirmi U S D T adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz. Güvenlik şifresini de giriyorsunuz dostlarım ve onaylamaya tıklıyorsunuz. Paranız direkt çekiliyor. Bu kadar. Siteden böyle para kazanıp çekebiliyoruz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.
Gelip tekrardan bir göz atabilirsiniz. Kafanız uyarsa girersiniz, uymasa da girmezsiniz. Sizin keyfinize bağlı ama söylediğim gibi yatırım tavsiye kesinlikle vermiyorum. Burada da müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Her neyse dostlarım, zaten ödemenin videonun da sonuna koyayım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar çektiğimiz para başarılı bir şekilde hesabımıza geldi. Gördüğünüz gibi. Neyse görüşürüz.